Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Kritik bir aşamadayız aslında, set halinde gittiğimiz geldiğimiz bir bölgedeyiz. Yani yukarısı farklı bir senaryo, aşağısı farklı bir senaryo dediğimiz bir dönüşüm aşamasında olabilir miyiz? Bu videoda bunları konuşacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle Bitcoin'de arkadaşlar haftalık zaman dilimi aslında bizim için çok önemli. Çünkü haftalık zaman dilimi aslında arkadaşlar büyük bir döngüyü ifade ediyor bizlere. Örnek vermek gerekirse burada haftalığı kırdığımız zaman maalesef büyük bir döngüye girdiğimizden bahsetmiştim. Ve burada baktığımız zaman arkadaşlar bu döngü bizlere e, yaklaşık olarak iki yüz kırk beş güne mal olduğunu söyleyebiliriz. Yani yeniden güzel bir hareket görmeye başladığımız aşama yaklaşık olarak iki yüz kırk beş gün ve yeniden döndürmeye çalışıyoruz. Yani aslında haftalık zaman dilimi büyük rallilerin veya büyük çöküşlerin habercisi olabiliyor. Bu yüzden biz, bizim için çok önemli. Küçük zaman dilimlerinde şu an Bitcoin'de çok iyi ilerliyoruz. Günlükte, dört saatlikte, saatlik bazda zaten çok çok iyi gidiyoruz. Fakat haftalık zaman dilimi bizim için çok daha önemli. Örneğin bunu nasıl gösterebilirim arkadaşlar sizlere? Şurada yakınlaştığımız zaman bakın burada da yine bir e, düşüş dönemi başlatıyoruz. Ardından bu düşüş döneminden yaklaşık olarak üç yüz yirmi dokuz gün sonra çıkabiliyoruz. üç yüz yirmi dokuz gün sonra pozitifliğe kavuşuyoruz. Ve burada yine baktığımız zaman arkadaşlar e, aslında yine iki yüzlü günlerde bir retest aşamasında oluyoruz. Yani buraya doğru geliyoruz. Fakat bakın üstünde hafta kapatamadan, yani burayı pozitife çeviremeden aşağı doğru geliyoruz. Yani burada arkadaşlar kırılımı beklemek önemli bir aşama oluyor. Kırıldıktan sonra bakın yeniden bir rally süreci başlıyor. Örneğin burada da görebilirsiniz. Bakın kırıldıktan sonra hareketler sertleşiyor ve biz şu an yine satta ilerliyoruz. Ve satın yirmi üç bin dolarla birlikte hacimli bir kırılışa e, sebep olabileceğini söyleyebiliriz. Yani hem hacimli bir kırılım gerekiyor hem de yirmi üç bin doların üstünde olmamız gerekiyor ki aslında haftalığı pozitife çevirebilelim. Yarın yine bunu konuşacağız arkadaşlar. Bakalım burada al sinyali gelecek mi? Yani haftalık kapanışa on beş saat kaldı. Bir dönüşüm aşamasında olabilir miyiz? Bunları sizlerle birlikte konuşacağız. Dediğim gibi çok az bir zaman dilimi var ve Bitcoin'de çok yakın bir şekilde ilerliyoruz. Umarım kırarız, artık yeni bir trend dönüşü sağlayabiliriz. Burada yine mesela arkadaşlar alın da retest noktalarından geri dönüşler yaşıyoruz. Yani satın retest noktası, alın retest noktası, yani al da geri döndüğümüz nokta, sat da yine geri dönüp trendi mi başlatacağız? Yoksa burada artık yirmi üç bin dolar kırılacak mı? Bu, bu bölgede sizlerle birlikte takip etmeye devam edeceğiz.
Ardından bir diğer grafiğimize geçtiğimiz zaman ise yine burada da arkadaşlar uyumsuzlukları devam ettirdiğimizi görebiliyoruz. Bu uyumsuzluklar onaylanırsa aslında, ki zaten dediğim gibi haftalık e, grafik pozitife dönerse yüksek ihtimal hareketler biraz daha sertleşecektir. Yani erken bir ara ralli dönemi bile yaşayabiliriz. Burayı sizlerle birlikte takip edeceğiz. Güzel bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Dediğim gibi Bitcoin'de dönüşüm aşamasında olabiliriz ve zaten bakın arkadaşlar güzel bir korelasyon var. Burada da dönüşüm aşamasında olabiliriz. Yani D X Y'de sat yakmak üzere. Bakalım haftayı nasıl açacak? Önümüzdeki hafta D X Y için kader anı olabilir. O da sata döndüğü zaman biliyorsunuz satlarıyla birlikte aslında bizi rahatlatıyor. Bitcoin'de güzel bir aralık bırakıyor. Yani Bitcoin'e yeniden para girişini görüyoruz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. D X Y açısından da burayı takip edeceğiz. Yani D X Y'nin de en yakın desteği doksan yedi doksan sekiz seviyesinde güzel bir dönüşüm aşamasında olduğumuzu düşünüyorum. Bu dönüşüm aşamasını başarıyla gerçekleştirirsek gerçekten daha yolun başındayız ve kazanılacak çok para var demek anlamına gelecektir arkadaşlar. Dikkatle bekliyoruz aslında. Sonrasında hareketlere baktığımız zaman aslında burada arkadaşlar hareketlerin hacimli olduğunu görebiliyoruz. Yani hareketler hacimli bir şekilde ilerliyor ve burada e, aslında hareketlerin tam olarak fake olmadığını da düşünüyoruz. Ama dediğim gibi bir kırılım, bir dönüşüm onayını almamız bizim için çok daha önemli olacaktır. Burayı takip edeceğiz. Sonrasında yine R S I seviyesine baktığımız zaman da aslında bu dün arkadaşlar yanlış anlaşılmış ki, e, ki zaten biz bunu şuralarda konuşmaya başlamıştık. Yani günlük R S I doksana seksen sekiz bölgesine gelmeye başladıktan sonra benim söylemlerim başladı. R S I şişmişti şeklinde. Ve sonrasında zaten hafiften bir geri çekilme geldi yirmi bin üç yüzlere doğru ve şu an yeniden şişkinlik bölgesine gidiyoruz. Peki Bitcoin günlük bazda bu doksan veya seksen sekiz bölgesine geldikten sonra ne yapıyor derseniz, burada mesela arkadaşlar biraz oyalanıyor ve oyalandıktan sonra yani ciddi bir süre geçiyor, ardından bir düşüş geldiğini görebiliyorsunuz. Mesela şu aralıkta yine düşüşlerin geldiğini görebilirsiniz yüzde yirmi yüzde yirmi beş civarında. Yani aslında Bitcoin günlük bazda seksen sekiz doksan bölgelerini pek sevmiyor arkadaşlar. Ee, bunu net bir şekilde söyleyebiliriz ve yine bu aralıkta olduğumuzu söyleyebiliriz. Ee, yani şu anda seksen sekiz bölgelerinde devam ediyoruz arkadaşlar ve bununla birlikte de çok önemli bir direncin aşamasındayız. Bakalım neler olacak, sizlerle birlikte dikkatle takip edeceğiz. Yine burada da M A C D aşamasında arkadaşlar pozitifte devam ediyoruz. Yani yeşili korumaya devam ediyoruz. Bu da bizim için önemli bir sinyaldi. Ve hatırlayacaksınız burada mesela sat yakmadığından bahsetmiştim ve dönüşüm şu alanda geldiğini söyleyebiliriz. Ardından e, burada da yine e, yirmi üç binin kırılmasıyla birlikte aslında yirmi sekiz otuz bin dolar hedeflerinin gelebileceğini söylüyor bizlere. E, burayı da dikkatle takip edeceğiz. Yani önümüzdeki önemli direnç aşamaları yirmi sekiz otuz bantları olabilir. E, bu bölgeyi de takip edeceğiz.
E, sonrasında dediğim gibi arkadaşlar günlük bazda pozitiviteyi koruyoruz. Fakat tek sorun şuradaki R S I'da yavaştan bir negatif uyumsuzluk oluşturma durumumuz olabilir. Burayı dikkatle takip edeceğiz. Haftalık bazda ise e, yine satın retest konumlarında devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Haftalık biraz sıkıntı olarak gözümüze çarpıyor. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman M X C borsası şu anda hem vadeli hem spot işlem çiftlerinde yüzde sıfır komisyon uyguluyor arkadaşlar ve bununla birlikte yeni kayıt olanlara da on dolar vadeli işlem bonusu tanımlıyor ve bu bonusla sizler işlem açıp bunu nakite çevirebiliyorsunuz. Yine beş M X kazanabiliyorsunuz ve bununla birlikte M X C borsasının ilk dörde yükseldiğini de görebiliyoruz. Dediğim gibi yüzde sıfır komisyon alıyor. Sizler de bu avantajlardan faydalanmak istiyorsanız yorum açıklama kısmındaki linkten üye olabilir ve kimlik doğrulamasını yapabilirsiniz. Likidasyonlarda dün baktığımız zaman dengeli bir durumun söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Yani yüz milyon dolar short içeriye alınmış. Burada ise doksan sekiz milyon dolar long içeriye alındığını görebiliyoruz. Öncesinde ise biliyorsunuz short tarafında büyük bir kıyım meydana geldi. Yani beş yüz milyon dolar, burada ise yine iki yüz elli milyon dolara yakın bir kıyımın meydana geldiğini söyleyebiliriz. Şu anda ise hafif bir long likidasyonun üstün olduğunu söyleyebiliriz. Ardından burada ise arkadaşlar e, funding rate tarafında şu anda longların üstünlüğü devam ediyor. Yani şu anda içeride longlar daha fazla ve yoğunlaşmaya devam ediyorlar. Bakalım buradaki market maker'ın hareketi nasıl olacak? Sizlerle birlikte takip edeceğiz. Bir geri çekilme gelecek mi veya yirmi üçten maalesef trendi dönemeden mi geleceğiz? Buraları dikkatle takip edeceğiz. Kademe kademe ilerlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Daha edim, daha emin adımlar atmak isteyenler buradaki kırılımı bekleyebilirler arkadaşlar. Önemli olacağını düşünüyorum. Ardından burada ise arkadaşlar Bank of America'nın bir açıklaması var. E, dijital para birimleri kaçınılmaz olarak görünüyor diyor arkadaşlar. E, yani aslında şunu da söyleyebiliriz. Gelecekte e, tamamen bur- buraya doğru kayış göstereceklerini gö- söylüyor. Yani ülkeler bunu kaçınılmaz olarak kabul edecekler şeklinde söylüyor. Ve aslında ileride kağıt paradan veya madeni paradan adım adım uzaklaşacağımız günlere geçeceğimizi ve bununla birlikte aslında var olan zaten dijital paraların yani coinlerin de değerlenebileceğini, bu alanda iyi işler yapan coinlerin de yine değerlenebileceğini söyleyen bir açıklamada bulunuyor Bank of America. Ee, sonrasında bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman ise onlardan şu anda alım eğilimini yine göremiyoruz arkadaşlar. Hatta fiyat artarken yatayda devam ettiklerini söyleyebiliriz.
Bakalım pik alımlarını ne zamana saklıyorlar? Haftalık dönüşümü bekliyorlar veya haftalıktan dönüşüm yapamadan maalesef dönecek miyiz? Yani aslında bunları da takip etmemiz bizim için önemli olacaktır. Büyük balıklar biliyoruz ki aslında fiyatın dönmesinde etken olabiliyorlar. Burayı da takip edeceğiz. M V R ve Z-Score'a baktığımız zaman ise artık arkadaşlar burada Z-Score'un yeşil alandan ayrıldığını görebiliyoruz. Yani yeşil alandan yavaştan ayrıldı. Yani biliyorsunuz uzun vadeli toplama alanımız burasıydı. Yavaş yavaş toplama alanımızdı ve şu an yeniden yukarıya doğru çıktığımızı görebiliyoruz. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda elli üç seviyesinde ve nötr seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.